Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Masetero kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan alan çarı kasma serimize devam edeceğiz. Hatırlıyorsanız en son 91K civarında bırakmıştım. Güzelce binek açmıştık sizlerle ve çarı geliştirmiştik. Biliyorsunuz bu hesabı sıfırdan kasmıştık. Bugün de devam edeceğiz. Birkaç bir şeyler yapacağız. Böyle hazırladım, böyle birikim tarzı bir şeyler oldu. Ve size şundan bahsetmek istiyorum. Dijipin'de artık her hafta, zaten bahsediyordum ama unutmayın. Videolarımda tekrar tekrar bahsedeceğim. Her hafta 2000 TL, 3000 TL artık bu değişiyor. Yükseliyor, azalıyor. Yani bu ortalama şeyi var. Sizlerin katılımıyla birlikte çekilişe devam ediyoruz. Her hafta çekiliş yapıyorlar. Sizlere elmas dağıtıyorlar. Bunu unutmayın. Altta M10 yani M10 kodu ile de %10 indirim kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Destek vermeyi unutmayın. Şimdi şöyle bir hesabımıza geçtik. Zaten bu hesabı bilmeyen yoktur. 100K olunca bir detaylı bir tanıtım videosunu da çekmeyi planlıyorum. Böyle çok uzatmayacağım videoyu. Gerçekten çok uzatmayacağım. Merak etmeyin. Bu arada mikrofondaki ses böyle puf puf olmasından dolayı kusura bakmayın. Hayatımda ilk defa mikrofon kullanıyorum desem inanmazsınız belki ama öyle. Şimdi buradan iki tane onur basacağız abi. Pat pat. Hemen bu bizi 92K'ya atacak diye düşünüyorum. Böyle pıt bir bastık. 91.992. Pıt bir daha bastık abi. 92.231. Çok temiz. Güzel. Şimdi ikinci sırada ne vardı abi? Şöyle ben bakalım. Şurada aynen şu arkadaşı. Bu arada 3 tane şu an bir sihirli saldırı, bir kritik, yani pasiflere döndüreceğim, merak etmeyin. Tek pasife düşeceğim ama biraz SG kasalım ondan sonra. Şimdi şuradan bassak. Altın çantası yok değil mi üzerimizde? Şu arkadaş şeydi diye biliyorum. Aynen. Bunu geliştirecektim. Ne kadar lazım? 226.000, 4, 3.5-4K bir şey lazım. Şöyle yapalım. Hemen buradan takastan altın çantası alalım. Zaten o yüzden yakında duruyordum. 4-5 tane alalım ya. Şöyle kullanalım hemen. Şöyle hızlı, hemen hızlısından bir çatara patara bir şeyler yapalım. Şu puanı 8000 yapalım abi. Bu arada dostlar, Çin serverındaki attığım short olsun, videolar olsun destek veriyorsunuz. Tekrardan kanal kalkınmaya başladı. Çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ederim bu arada. Yani uzun zamandır izlenmiyorduk. İzlenmeye tekrardan başladık. Bu arada ben niye böyle yapmadım ki? Neyse. Evet. Şöyle şunları birleştirelim abi. Pat 9 oldu. Buradan da bir 223 ufaktan SG'mizi aldık. 92.5 olduk. Şimdi gelelim en keyifli yere. Bunlar tamam.
Şöyle şunu da topladık. Şimdi hemen şuraya geçtik. En keyifli yer burası abi. Bir tane normal dilek atacağız. Bak. Bir tane sizler için fashion atacağım. İki tane de bundan açacağız. Bak. Bugün var ya yağacak yağacak. Şu an sizlerden tek isteğim like'tır. Güzel bir yorum. Yani şu an mesela işte soru bile sorabilirsiniz. Bir yorum, bir destek. Çok mutlu olurum. En azından şöyle yapın. Mesela açacağım ya. Buradan deyin ki şu çıkacak. Merak ediyorum tutturabilecek olacak mı mesela? Benim videolarım var mesela tutturdum biliyorsunuz. Şimdi ilk ne açalım? İlk fashion mı açalım? Bir tane fashion açalım hadi. Patlattım bir fashion. C seviye çıktı. İşime yaramaz ama en azından zeka çıktı. Okey. Bir tane binek geliyor. Şu çıksın. 20 seviye çıktı. Güzel. 20 seviye ne oğlum? Artı 20 çıktı. <laughs> Allah Allah. Evet, 5K elmas var. Yani 2500 ediyor diyecektim. Bastık tık diye ve 2500 elmasa sadece artı 10'luk binek aldık. Çöp. Yani aşırı sinirlendim ben. Biraz bekleyecektim. Totem yapacaktım şu bu diye. Şimdi bunun karşılığı olarak bize şimdi artı 40 atacak, haberiniz olsun. Pat. Abi. <laughs> Ya ben daha ne diyeyim ya. Oyunu okuyor muyum sizce? Ne diyorsunuz? Var bir şeyler var. Evet, güzel oldu. Şu etkini kullandık abi. Nerede o? Bundan bu arada bu hesabı 3. veyahut da 4. çıkış, haberiniz olsun. Zaten 2 yapmışım. Bakın bunu kendim basmadım yani. Bu özle basmadım. Bu habire çıkıyor. Basıyorum bu dana. Artı 20'miz var bir tane. Bir de artı 40 kullandık mı? 94K babacım, çok güzel bir SG'ye ulaştık. Tabii ki bunların arıtma için canavar özümüz yok ama yetse bunları da canavar özü ile taçlandıracağız. Şöyle en azından bu geçsin. 94 200. O da geçse 95K falan bandına geliyoruz galiba, değil mi? Aynen. Bir dakika. Bu da değişti ya. Yanlışlıkla değiştirdim ben bunu. Tekrar da yapamadım. Yani halledemedim yani. Üşendim. Güzel. Şöyle bir duralım. Şimdi ne yapacağız? Hemen şuradan Fashion'ı kullanalım abi. Fashion birleştirme etkinliği vardı zaten. Buraya girdim. Şimdi buradan değerlendirelim abi. En azından şuna da 3-5 bir şey alalım. Aynen. Dediğim gibi 95K bandına geldik. Güzel oldu. Onu da aratırsak, yani canavar özü bırakırsak buradan da bir tane dilek kuponu aldık. Tatlı oldu. Zaten bir dahaki videoda artı 100K yapmış şu şekilde ve tanıtım şeklinde başlamayı düşünüyorum. Şöyle hesabın ufak tefek şeylerini göstereyim.
Evet. Şöyle sizleri bir savaş alanına soksam. Gece artık 12 mi? Bir dakika bakayım hemen saate. 12.06. Artık bu saatte bakalım aktiflik var mı? Tanıdığım biri yok ama aktiflik yoktu gibi. Ki zaten hafta içi olduğu için herkesin işi gücü var. İlk gelene saldırayım, hiç bakmayayım bile. Mesela kanka Invisible gel abi. S10. Abi bu bizim içimizden geçti gibi. 17K aslında çok da abartılı vurmuyor sanki. Ne diyorsunuz? Dur bakalım. <clears throat> Bayağıdır alan göstermiyordum. İyi oldu bu alan videosu. Şöyle vuralım abi. Ben niye Griffin'e? Aynen. Ben niye cam bastım ki? Niye teklemedim adamı? Bayağıdır alana girmeyince böyle acemilikler yapıyoruz. Bak adam gitti benden gaza geldi bak. Oynayışımdan gaza geldi, dedi ki bu adam oynayamıyor. Hemen oradan iyileştirme bastı, skill attı falan filan. Ama yemezler kanka. Çok güzel, tamam. Kanka kalkanla falan uğraşma. Aynen. Böyle size hem savaş alanını göstermiş olayım. Bu hesapla hiç savaş alanı videosu yoktu sanırsam adam akıllı. Bu arada binek değerimiz kaç oldu canavar özüm? 7050 canavar ruhumuz. Bence bir şey değil mi? Gayet iyi. Şöyle sıralamada kaçıncıyız falan yapmışım. <laughs> Sıralamada olabilir miyiz sizce bu serverda? İlk 114.000'le hesabını siz yapın. Devam. Invisible burada. Bu adam çıkar mı çıkmaz bilmiyorum. İki kişi var zaten. Bir Maggie diye bir arkadaş var. Tamam, daha da çıkmazlar herhalde. Şöyle bir değiştireyim. Heh, yenileyim. Şu şekil. Aynen. Dostlar şimdilik şöyle bir bakıyorum göstereceğim. Arıtma çok önemli ama işte arıtma taşı biraz kasmam lazım. Onu temin etmek lazım. Bu hesaba bir şey lazım şu an. Yani bir şey dedim mi? Çok şey lazım da şu evliliği de yapmam lazım. Buradan sonuçta fashion gelecek. Artı buradan biliyorsunuz evlilikten de SG geliyor ufak ufak. Bunları göz önünde bulundurup yapmak lazım. Şimdi kapatmadan şöyle bakıyorum. Tamam, 208K kader puanımız olmuş. Güzel abi. Tertemiz. Bakıyorum başka yapabilecek bir şey yok. Başka da gösterebileceğim bir şey yok diye sanıyorum. Yani arkadaşlar çıksaydı onlarla bir vs atalım. Bir gösterelim diyecektim. Yani yensek de yenilsek de ama kimse gelmek istemiyor galiba. Ben de bir şey demiyorum. Dostlar bunun gibi videolar gelecek diyor biliyorum. Yani seri şu an bir serimiz yok. Hani kendimce bulduğum içerik atmaya çalışıyorum. O yüzden içerik önerirseniz çok mutlu olurum. Kendim aktif olarak başka oyunlar oynuyorum ama Wartune Ultra izlendiği için şu an onu atmak zorundayım. Yoksa sohbet muhabbet hakkında başka oyunlar oynuyorum. Haberiniz olsun.
Daha çok simülatör oyunları. Dostlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hakkınızı helal edin. Savaş alanı biraz tırt oldu ama bundan sonra daha iyi olur inşallah diyelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.